Virüslere, bakterilere ve salgın hastalıklara karşı kendimizi korumak için yapabileceğimiz en önemli şeylerden biri bağışıklık sistemimizi güçlendirecek besinler tüketmektir. Bağışıklık sistemimizi sadece beslenerek güçlendirmek yetersiz kalır, bağışıklık sistemi bütün diğer vücut sistemleri ile koordineli çalıştığından sadece beslenmeye değil, bütün sağlık önerilerine ve hijyene dikkat edilmesi önemlidir. Bağışıklık sistemimizi sadece hastalığa yakalandığımız zaman değil, vücudumuzun hastalık ile savaşabilmesi için hastalanmadan önce güçlendirmemiz gerekmektedir. İnsanlar bağışıklık sistemlerini güçlendirmek için çeşitli yollar aramakta ve birçok farklı yöntem kullanmaktadır. Siz bir gribe veya şu an dünya çapında bir salgın olan koronavirüse yakalandığınızda yakın çevreniz sizlere tüketmeniz gereken besinler konusunda birçok öneride bulunmaktadır. Bazı öneriler doğru olabilir fakat her türlü öneriyi de sağlığınız için dikkate almamanız lazım. Biz de sizlere bağışıklık sisteminizi güçlendirmek için yapmanız gerekenleri toparlayıp derledik. Bağışıklık sistemimizi güçlendiren etmenlerden biri olan beslenme konusuna geçmeden önce yapmamız gerekenlere bakalım. Sigara içmemek. Sigaranın vücuda zararları sayılamayacak kadar çoktur. Tütün kullanımı sadece solunum sistemi hastalıkları, kardiyovasküler hastalıklar veya kanser riskini arttırmaz. Kanın oksijen taşıma kapasitesini düşürerek ve damar yapısını bozarak vücuttaki tüm organ ve dokulara zarar verir. Sigaranın zararları kısaca vücudun tamamını etkisi altına almaktadır ve kişinin bağışıklık sistemini zayıflatmaktadır. Düzenli egzersiz yapmak. Düzenli egzersiz kalp sağlığını güçlendirir, kan basıncını düşürür, vücut ağırlığını kontrol altına almamızı sağlar ve bunlara ek olarak bağışıklık sistemimizi güçlendirir. Düzenli egzersiz ruhen ve bedenen kişinin daha sağlıklı olmasına katkıda bulunur ve aynı zamanda bağışıklık sistemini destekler. Sağlıklı kiloyu korumak lazım. Beslenmemize dikkat ederek vücudumuza zarar verecek ve kilo almamıza neden olacak besinlerden uzak durarak kilo kontrolümüzü sağlayıp bağışıklık sistemimizi güçlendirebiliriz. Alkolden kaçınmak gerekir. Alkol tüketimi bağışıklık sistemini zayıflatan ve hastalıklara karşı savunmasız bırakan başlıca nedenlerden biridir. Yeterli ve düzenli uyku. Çift yönlü bir ilişki içerisinde bulunan bağışıklık sistemi ve uyku, birbirinden büyük ölçüde etkilenir. Vücutta gelişen enfeksiyonlar, hastalıklar ve buna bağlı ortaya çıkan belirtiler uyku düzenini bozabilir. Yetersiz ya da düzensiz uyku da bağışıklık sisteminin zayıflamasına, vücudun hastalıklara yatkın hale gelmesine yol açar.
Stresi en aza indirmek gerekir. Çeşitli nedenlerle ortaya çıkan stres, insan sağlığını bozarak bağışıklık sistemini zayıflatmakta, hastalıkların ortaya çıkmasına zemin hazırlamaktadır. Kısa vadede gözle görülür zarar vermeyen stres, genel manada vücuttaki işleyişi bozarak sindirim sistemi hastalıklarına, kalp damar hastalıklarına, sinir sistemi bozukluklarına yol açmaktadır. El yıkama ve ağız hijyenine dikkat etmek. Sağlıklı bir bağışıklık sisteminin gerekliliklerinden biri de kişisel hijyenin sağlanmasıdır. Virüsler ve mikroplar vücudumuza girmek için fırsat kollarlar, bunu yapabilecekleri en iyi yöntem ise ellerimiz yoluyladır. Bu nedenle özellikle ellerimizi sık sık yıkamamız, yeterli sıklıkta duş almamız son derece önemlidir. Tüm bu önlemleri aldıktan sonra bağışıklık sistemimizi güçlendirmek için tüketmemiz gereken besinlere bir göz atalım. 1. Zerdeçal. Zerdeçal birçok insanın yemeklerinde kullandığı sarı renkteki bir baharattır. Yapılan bir araştırmaya göre zerdeçal, içeriğinde bulunan kurkumin ile antioksidan ve iltihap giderici etkilere sahiptir. Bu nedenle zerdeçal tüketmek bir kişinin bağışıklık sistemini güçlendirmektedir. 2. Yaban mersini. Yaban mersini, bir kişinin bağışıklık sistemini güçlendirmeye yardımcı olabilecek antioksidan özelliklere sahip bir besindir. Yapılan bir çalışmaya göre yaban mersini, solunum yolunun bağışıklık savunma sisteminde önemli rol oynadığı belirlenmiştir. 3. Brokoli. Brokoli, önemli bir C vitamini kaynağıdır ve ayrıca sülforafan gibi güçlü antioksidanlar içerir. Bu nedenlerden dolayı bağışıklık sistemini desteklemek için düzenli olarak tüketmekte fayda vardır. 4. Tatlı patatesler. Patates ülkemizde bolca yetişen ve çok tüketilen bir sebze olsa da, tatlı patates hala çok yaygınlaşmamıştır. Bir orta boy tatlı patates, yaklaşık 100 kalori civarındadır ve A vitamini ihtiyacının %120'sini ve günlük C vitaminin %30'unu karşılamaktadır. 5. Ispanak. Ispanak, C vitamini, E vitamini dahil olmak üzere birçok temel besin ve antioksidan içerdiğinden bağışıklık sistemini güçlendirmek için tercih edilebilir. 6. Sarımsak. Sarımsak, soğuk algınlığı ve diğer hastalıkların önlenmesi için eskiden beri yaygın olarak kullanılır. Güçlü bir antibiyotik olan sarımsak enfeksiyonlara karşı savaşarak bağışıklık sistemini güçlendirir. Kalp dostu olan sarımsak, kan dolaşımını hızlandırarak kalp krizi ve felç geçirmeye neden olabilecek damar tıkanıklıklarının önüne geçer. 7. Yeşil çay. Sağlığını korumak isteyenlerin yeşil çay tüketimine özen gösterdiği görülür. İçeriğinde barındırdığı çok sayıdaki antioksidan ve sağlığa yararlı mikrobileşenler sayesinde vücudun zinde kalmasına, günlük fonksiyonların sorunsuz bir şekilde yerine getirilmesine ve hastalıklara karşı korunmaya önemli faydaları vardır. Yeşil çay sadece az miktarda kafein içerir, bu nedenle siyah çay veya kahveye alternatif olarak tüketilebilir. 8. Kefir.
Fonksiyonel gıda türlerinden probiyotiklerin alt kolunun bir parçası olan kefir, içeriğinde maya ve bakteri bulunan fermente edilmiş bir süt ürünüdür. Başta sindirim sistemi olmak üzere, kalp damar sağlığı ve bağışıklık sisteminin güçlendirilmesi gibi pek çok faydası olduğu bilinmektedir. 9. Ay çekirdeği. Ay çekirdekleri zengin E vitamini kaynaklarıdır ve bağışıklık fonksiyonunu iyileştirir. Ay çekirdeğini atıştırmalık olarak tüketebileceğiniz gibi salatalara veya kahvaltılık gevreklere ekleyebilirsiniz. 10. Badem. Badem de ay çekirdeği gibi bol miktarda E vitamini içerir, ayrıca manganez, magnezyum ve lif açısından da zengindir. Küçük bir avuç veya dörtte bir bardak badem, bağışıklık sistemine fayda sağlayabilecek sağlıklı bir atıştırmalıktır. 11. Portakal ve asitli meyveler. Portakal, mandalina, greyfurt, kivi gibi asitli meyveler iyi C vitamini kaynaklarıdır. Soğuk algınlıklarında vücuttaki C vitamini miktarının büyük ölçüde azaldığı gözlendiği için C vitaminin bu virüslerle savaşmada önemli bir rolü olduğu düşünülmektedir. Sonuç olarak C vitamini yaygın soğuk algınlığı semptomlarının süresini azaltabilir ve insan bağışıklık sisteminin işlevini geliştirebilir. 12. Kırmızı kapya biber. Meyve şekeri tüketmemeye özen gösterenler için kırmızı biber, alternatif C vitamini kaynağıdır. Siz de sofranıza kırmızı biberle hazırlanmış bir salata dahil ederek C vitamini alımını artırabilir ve bağışıklık sisteminizi güçlendirebilirsiniz. 13. Güneşten yeterli düzeyde yararlanmak. Güneş en iyi D vitamini kaynağıdır, ancak karantina veya evde izolasyonu sürdürdüğümüz şu günlerde D vitamini ihtiyacını karşılamak için yeterli miktarda güneşten yararlanmak zor olabiliyor. Bu nedenle, dışarı çıkamayan bireylerin bol miktarda D vitamini yönünden zengin yiyecekler yemeleri ve doktor önerisi ile günlük D vitamini takviyesi almayı düşünmeleri bağışıklık sistemini güçlendirmede yardımcı olacaktır. 14. Bal tüketmek. Araştırmalara göre bal, demir minerali ve çeşitli vitaminler açısından çok zengindir. Balın sürekli kullanılması, akyuvar içerisindeki bakteri ve virüslere karşı savunmayı destekler. Bal tüketiminin, grip virüslerine karşı koruyucu olduğu da gözlemlenmiştir. Bal, özellikle tarçınla birlikte tüketildiğinde kalsiyum, magnezyum, demir ve lif yönünden zenginleşir. 15. Keçiboynuzu. Lif oranı yüksek, antioksidan bakımından zengin, düşük yağ ve şeker oranı ile kafeinsiz bir besin kaynağı olan keçiboynuzunun sağlık açısından pek çok yararı bulunmaktadır. Keçiboynuzu, zengin besin içeriğinin yanı sıra, yüksek düzeyde antioksidan maddeler içerir ve bağışıklık sisteminin güçlendirilmesi açısından oldukça büyük öneme sahiptir.
16. Meyve ve sebze tüketmek. Meyve ve sebzeler, vücudumuzun sağlıklı ve normal bağışıklık fonksiyonu için ihtiyaç duyduğu vitamin, lif ve minerali sağlamak için en önemli gıdalardan biridir ve bağışıklık sistemimizi güçlendirmektedir. Tüm bu saydığımız besinler, bağışıklık sistemimizi güçlendirmede fazlası ile etkisi olduğunu ve hastalıklara karşı vücudu koruduğu gözlemlenmiştir. Siz de hastalıklara yakalanmamak ve bağışıklık sisteminizi güçlendirmek istiyorsanız bu besinleri tüketmeye özen gösteriniz. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bu ve bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayınız.